Merhaba, hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlere iPad üzerinde dijital çizime yeni başlayanlar için Procreate'deki brushları inceleyeceğim. İlk aşama olarak taslak segmentiyle başlayacağız. Bu incelemeleri bir seri haline getirmek istiyorum. Bunun dışında da güzel sanatlara hazırlanan arkadaşlar için de videolarım geliyor olacak. Beni izlemeye devam edin. Evet, şimdi ufaktan fırçalarımızı incelemeye başlayabiliriz. Ben boş bir sayfa açacağım, boş bir kanvas açacağım. Onun üzerinde size fırçaları kalın, ince, yatay düzlemde nasıl oluyor ve bir objenin üzerinde de tonlama yaparken nasıl oluyor onu göstereceğim. Bunu burada gösterme amacım şu. Eskiz yaparken, daha doğrusu bir çizime başlarken eskiz aşaması çok önemli. Bu aşamada benim ileride rengi nereye atacağımı ya da tonlamayı nasıl atacağımı, daha doğrusu temize geçerken nasıl geçeceğimi belirleyen aşamalardan biri eskiz aşaması. O yüzden farklı farklı kalemler var, brushlar var. Siz bunları internetten ayrıca da indirebilirsiniz. Ben şu an e, Procreate'in kendi brushlarını inceliyorum. Normalde bu eskiz fırçalarında eskiz segmentindeki ilk fırça değil, bu Derwent fırçası. Onun bir altındaki. İlkini atlayıp o şekilde başlamışım. Bu fırçayı seviyorum. Yani bununla güzel eskizler aldığım zamanlar oldu. Çünkü hem normal ince halinde de kullanabiliyorsun hem de yatay olduğu zaman da güzel bir tonlama yapabiliyorsun. Bazı fırçaların ileride de bahsedeceğim. Yatay olduğu zaman ya çok doku veriyorlar ya da fırça uçları çok kalın oluyor altta eskiz aşamasını yaparken. Daha sonra renklendirme yapacağım zaman çok kirli bir görüntü görmüş oluyorum. Bunu da sevmiyorum. Aslında şurada şunu söyleyebilirim. Birazcık deneyimlemenize bağlı. Yani her fırçayı benim gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Kendiniz bir stil geliştirebilirsiniz. Farklı tarzlarda yapıyor olabilirsiniz. Ben şu anda almak isteyenler ve alıp da fırçaları birazcık daha kurcalamak istiyorum ama önden bir video izleyeyim, birazcık bilgileneyim diyenler için bunu anlatıyorum. O yüzden bunun dokusu çok fazla, ben kullanmıyorum dediğim fırçaları siz normalde çizimlerinizde kullanıyor da olabilirsiniz. Üçüncü fırçamıza geçebiliriz. Bu Procreate Pencil. Bu güncelleştirmeyle sonradan geldi diye hatırlıyorum. Bunların ayrıca farklı farklı özellikleri de var. Fırçanın üstüne tekrar tıkladığınızda size bir çeşit e, ayar menüsü çıkartıyor. Bu ayar menüsünde istediğiniz gibi fırçanızı özelleştirebiliyorsunuz. Hatta kendi fırçanızı da oluşturabiliyorsunuz. Belki onunla da ilgili küçük bir video hazırlayabilirim. Buradaki ayarlar gerçekten çok özelleştirilebilir ayarlar. Kendinize göre, çizim stilinize göre bunları değiştirebilirsiniz. Burada ben en çok, hatta şu anda gösterdiğim şey Streamline. Eğer temiz bir iş çıkarmak istiyorsam en çok Streamline'ı kullanıyorum. Daha kenarları oval bir şekilde ya da Düz bir çizgi çizmek istiyorsam bunu çok soft bir şekilde ayarlıyor Streamline. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz ama gölgelendirme yaparken bunu tavsiye etmiyorum size. Çünkü çok tutuk bir gölgelendirme yapmanızı sağlıyor. Zaten onu da göreceksiniz. Burada bazı brushları beğenmedim. O beğenmediğim şeyler de aslında doku verememekten kaynaklı. Mesela bu üçüncü incelediğim brush'ta, yani Procreate'in, Procreate Pencil'da yatay bir şekilde rahat doku veremediğimi göstermişim. O yüzden de zaten yatay tuttuğumda bile gölgelendirme çizgi çizgi olmuş. Bunun aksine dördüncü kullandığım teknik kalem gerçekten çok sevdiğim bir kalem. Yatay olarak gayet tok bir doku bıraksa da ince halinde de o renklendirme yaparken asla bir çamurlaşma görüntüsü sergilemiyor. O yüzden en çok bunu kullanıyorum çizimlerde. Ayrıca gölgelendirme yaparken de basınç ayarı sayesinde gölgelendirmede ışığı ve koyu alanları rahatlıkla girebiliyorum. Gerçi bunu yine ayarlardan kendinize göre özelleştirebilirsiniz ama benim gibi hani hemen kullanayım, birazcık elimin altında hazır ayarlar olsun diyen insanlar için bu çok rahat bir özellik. Burada denemelerim devam ederken konuyla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Önceden yaptığım en büyük hatalardan biri, daha doğrusu buna şu an hata demek istemiyorum ama birazcık daha amatör çalışırken en çok yaptığım şey bir çizerlere özel mail atarak ya da mesaj olarak ya da canlı yayınlara katılıyorlarsa hangi brush, hangi fırça, neyi kullanıyorsun vesaire diye sormaktı. Hep şu şekilde düşünüyordum. O insanların bu kadar iyi çizebilmelerinin nedeni ellerindeki deli gibi pahalı malzemeler yüzünden olduğunu düşünüyordum. İsterse çok pahalı bir boya olsun ya da güzel bir dijital ürün olsun. Bunlar yüzünden çok iyi çizebiliyorlar diye düşünüyordum. Aslında olay tablette ya da boyada değilmiş. Gerçekten sizde biten bir işmiş. O yüzden herkese hangi brush, hangi fırça, hangi kalem, nereden indirebiliriz, bizimle de paylaşır mısın gibi sorular yöneltiyordum ben de. Ama daha sonradan bir tablet edinince ve içindeki şeyleri de deneyerek birazcık daha fazla deneyim kazandıkça bunun aslında fırçalarla, brushlarla artık nasıl seslenmek isterseniz onlarla alakalı olmadığını fark ettim. Aslında olayın bu ürünleri deneyip, bu brushları deneyip kendime has işler çıkarmak olduğunu fark ettiğimde bir noktada kendimi daha rahat hissetmeye başladım. Çünkü kimse gibi çizime zorunluluğum yok. Sadece kendi istediğim şekilde belli doğru teknikler doğrultusunda hareket etmem gerekiyor. Yani işin özü şu, eğer dijital çizime başlamak istiyorsanız, bir tablet aldıysanız yapmanız gereken şeyler çok fazla araştırma yapmak, gözlem yapmak, incelediğiniz şeyleri kendinize entegre etmek. Bundan sonra yavaş yavaş kendi tarzınızı oluşturup ilerleyebileceksiniz.
Kimse fikirlerimi sormadan içimdekileri özgürce beyan ettiğime göre artık fırçalara <laughs> geri dönebilirim diye düşünüyorum. Tam sonundaki gölgelendirmeye denk geldim. Süper zamanlama. Bu fırça da H B fırçası. Zaten ismini de görebiliyorsunuz. Bu fırça normal kullandığımız H B kalemlere benziyor ve gerçekten de etkisi neredeyse birebir diyebilirim. O yüzden bu fırçayı da çok seviyorum. Çünkü normalde de eskiz yaparken kalın olmamasına, kağıdı, kağıda zarar vermemesine dikkat ettiğim için bu fırçaya da onay veriyorum. H B gibi nitekim soft ince bir kalemden sonra altı B gibi kalın koyu gölgelerde kullanılan bir kaleme geçiyoruz. Burada kalemin büyüklüğüyle oynadığımızda gerçekten çok koyu alanları gölgelemede bize yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bunu yatay kullandığımız zaman da gerçekten koyu ve rahat bir gölgelendirme bize sunuyor. Bunu her zaman kullanıyor muyum? Çok değil aslında. Bu en koyu kalan yerlerde kullanıyorum. Genelde kumaş detaylarında, böyle gölgede kalan, iç kısımlarda kalan alanlarda bunu kullanıyorum. Onun dışında çok kullandığım söylenilemez ama simülasyon olarak da hani gerçek hissiyatı olarak da yakın olduğunu ve beğendiğimi söyleyebilirim. Normalde altı B gibi bir kalemi kullanmak biraz zordur. Çünkü çizim yaparken çok elinizin baskısını ayarlayamazsınız. Ortaya kömür gibi bir iş çıkartırsınız. Ama neyse ki burada opasiteyle oynama, büyüklük küçüklükle oynama gibi ya da basınç ayarlarını değiştirme gibi değerler olduğu için birazcık daha rahat kullanılabilir. Ben bu kalemde birazcık kendime özgü ayarlar yapmıştım diye hatırlıyorum. Şu an onu göstermiyorum ama siz de kendinize özgü ayarlar yapabilirsiniz. Bence bu altı B için geçerli olabilecek bir durum. Şimdi sevdiğim brushlar içinde en sevdiğim kaleme geliyoruz. Bu Narinder kalemi. Bu kalemi gerçekten çok seviyorum. Bunun nedeni çizerken, daha doğrusu düz kullanırken çok soft bir çizgi atması, pütürlü pütürlü bir hissiyat bırakmaması, karşıdan düz temiz görünmesi ve yatay olarak kullandığım zaman da çok soft bir geçiş sağlıyor. Bunu genelde çizim yaparken değil de daha çok dövme tasarımı yaparken kullanıyorum. Orada da çok temiz bir görüntü çıkardığı için benim en çok sevdiğim kalemlerden bir tanesi.
Kalemin boyutunu arttırdığımda neredeyse dört B'ye yaklaşan bir tonlamayı elde edebiliyorum. Tonlama konusunda şunları söyleyebilirim. Çok daha iyi kalemlerin olduğunu düşünüyorum Procreate'in tonlama açısından. Ama yine de tek kalemle işimi halletmek istiyorsam halledebilirim. Tonlamasında her noktada bu kalemi kullanmıyorum ama tasarım yapacaksam, ince çizgiler kullanacaksam kesinlikle bu kalemi kullanıyorum. O yüzden tonlamada beş altı puan vereceksem geri kalanında da on puan verebilirim. Bu arada burada yaptığım çizim fırçanın özelliklerini, dokusunu göstermek adına hızlıca yaptığım bir gölgelendirme. Ayrıca yeni başlayanlar için ya da halihazırda çiziyorsanız bile nasıl gölgelendirme alıştırmaları yapabilirsiniz, nasıl etüt yapabilirsiniz, bununla ilgili de bir video çekebilirim. Gördüğünüz gibi farklı farklı eskiz brushları inceledik. Bu eskiz segmentinin altında, daha doğrusu taslak segmentinin altında diyeyim, kalan dört tane farklı fırça var. Bu fırça diğer fırçalardan birazcık daha farklı. Bunu zaten ilk bakışta da fark edebiliyorsunuz. Birazcık daha doku ağırlıklı, daha büyük yüzeyleri işlemek adına yapılmış fırçalar olduğunu düşünüyorum. Bu fırçalar da çok ilginç aslında. Doku olarak diğerlerine çok benzemiyorlar. Birazcık daha farklı bir dokuları var, farklı bir yapıları var. Ama boyutunu küçülttüğünüz zaman ne kadar kullanışlı onu pek bilemiyorum. Açıkçası hiç eskiz atarken bunları kullanmadım. Taslak kalemi olarak kullanılabileceğini kendi açımdan düşünmüyorum. Onun dışında daha büyük alanlarda bir tonlama yapacaksam, arka plan atacaksam ya da sadece dokusunu seviyorsam farklı renklerde bunları kullanabilirim. Şu an kullandığım brush yumuşak pastel. Gerçekten o pastel efektini de zaten alabiliyoruz. Gösterdiğim gibi tonlamada aslında bir sıkıntı yok. Doku olarak gayet tatlı ama çizim açısından küçülttüğünüz zaman o efektini ben çok beğenemedim. O yüzden sadece tonlamada kullanabilirim. Bu arada çizimi tamamen bu yumuşak pastel fırçasıyla yapsam da arkada gölgede kalan kısımdaki o siyahlığı tamamen veremediğimi hissettim. Bu yüzden de başka bir kalem kullanarak şu an size aslında nasıl olması gerektiğini gösteriyorum. Bu tarz ayrıntılar birazcık inceledikten sonra kalem size uygun mu uygun değil mi onu görebiliyorsunuz.
Şimdi sırada yağlı pastel var. Bu diğerine göre birazcık daha koyu bir yapısı var. Ama yine aynı düşünceler bunun için de geçerli benim için. Bunu sadece direkt bir taslak atmak için kullanır mıyım bilmiyorum. Ama kesinlikle bir doku kullanacaksam bu dört kalemden birini kullanabilirim. Bu kalemin boyutunu küçülttüğümde yukarıda incelediğim eskiz kalemlerine bir tık daha benziyor. Ama aynı performansı verebileceklerini düşünmediğim için sadece bunu da dokuda kullanıyorum. Taslak segmentimizin son iki kalemine geldik. Bunlardan bir tanesi sanatçı kalemi. Sanatçı kaleminin çok tatlı bir özelliği var. Dikey ve yatay kullandığınız zaman aynı dokuyu elde edebiliyorsunuz. Bu yüzden ben bunu gölgelendirme yerine konsept tasarımlarda arka planda ya da portre yaptığım zaman arkaya doku girmekte kullanıyorum. Bu şekilde bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu kalemle tonlama yaparken siz de fark edeceksiniz ki tamamen siyah bir görüntü vermiyor. Şu an opasiteyi en yukarıda tutmama rağmen fırça darbelerinde gördüğünüz gibi direkt bir siyahlık alamıyorum. Üstünden birkaç kere geçmem gerekiyor. Ben bu özelliğini artıya çevirip biraz önce de söylediğim gibi doku olarak kullanıyorum. Bunu siz de denerseniz çok tatlı bir etki bırakabilir. Sıra geldi son kalemimizi incelemeye. Bonobo tebeşiri. Bu da gördüğünüz gibi doku ağırlıklı bir kalem. Püskürtme efekti olan bir kalem. Bunu da gölgelendirmelerde kullanabilirsiniz. Siyah alanlarını iyi verebileceğini düşünüyorum. Ama bunu da doku ağırlıklı olduğu için arka planlarda denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten homojen bir püskürtme alanı sağlayabilir size. Bunun da opasitesini kıstığınız zaman güzel kirli bir görüntü oluşturabilirsiniz. Birazcık daha vintage tarzda çizimler yapıyorsanız bunu da deneyebilirsiniz.
Bu fırçaları incelerken en son düşündüğüm şey gerçekten çok fazla seçenek var. Bunları ayrıca kendinize göre de özelleştirebildiğiniz için sonsuz seçenek var kullanabileceğiniz. Önemli olan bahsettiğim gibi bunu kendinize entegre etmek. Sadece bu tablet için değil, Wacom kullananlar için Photoshop'ta da envai çeşit brush kullanıyoruz. Bunlar nerelerde nasıl etkiler veriyor? Bunların hepsini teker teker deneyimlemeniz gerekiyor. Bu kısa bir süreç değil biliyorum. Biraz yorucu, biraz sıkıcı, sürekli aynı şeyleri yapmak gerçekten bir yerden sonra canınızı sıkabilir. Ama bunları deneyimledikten sonra hangi çizimde, hangi tarzda, portrede ya da bir konsepte ya da bir ürün tasarlarken neleri rahatlıkla kullanabileceğinizi bilmiş oluyorsunuz. Bu bir neredeyse refleks haline gelmiş oluyor. O yüzden umarım hepsini deneyimleme fırsatı bulursunuz. Ben de sizin için burada sırayla bunları deneyimleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel olarak kullandığımız fırçalara bir bakış attıktan sonra aşağıda açıklama kısmına beğendiğim fırçaları da yazacağım. Video içerisinde kaçırmış olan arkadaşlar oradan bakarak genel bilgiye ulaşabilirler. Bu videoda dijital çizime başlayan arkadaşlar için taslak fırçalarını inceledim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Tekrar inceleme ve çizim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.